Hepinize arkadaşlar, bugün Doors oynuyoruz. Arkadaşlar bayağı bir sonra Doors oynuyoruz. Evet. Gerçekten 3 gün geçti o kadar. 3 gün sonra <laughs> Doors oynuyoruz. Kaçıncı kapıdan? Şimdi ben bu adamı takip etmem çünkü bunları ben biliyorum. Adam yapsın sadece. Mal şurada da olabilir. Adam açmış. Şu ana kadar rush gelmedi. Gelebilir mi? Gelmiyor. Ya arkadaşlar şu ana kadar rush gelmedi burada, bilmiyorum. Canavarlar olabilir. Ha, yok. O şansa bak yani şu ana kadar rush gelmedi. Çekmeceleri bir açalım. Bir şey buluruz belki. Burada dolap yok yani rush nasıl gelsin? Yok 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 yok. Lan. Abi bu niye değişiyor ya? Bu değil. Bu şu çünkü. Evet arkadaşlar. Kilitli bir yer bulduk. Galiba kilitli. Ananı. Ananı örümcek. Oğlum örümcek varmış ya lan. Hiç bilmiyordum. İşte taktiği buldum. Bak böyle alttan oğlum şimdi. Kapatırım. Ya hep yanlışlıkla oluyor, dolaba giriyorum. Bu sefer Seek'i öldüreceğiz. Bu arada şansımızda hiç rush çıkmadı.
Ay bulduk. Adam öldü galiba. Yani ne aşağı. Bir şey bu ne? Abi, bir şey diyeceğim. O ne alaka şimdi orada? Yatakta balon mu? Siz nereye gidiyorsunuz Allah Allah. Şimdi canım çok yok. Ananı. Burada araç gelebilir. Kitli mi? Yanlış. Biliyordum yanlış olduğunu ki kanka. Yanlış olduğunu biliyordum ki. Dedim biliyordum ki yanlış. Rush geldi. Gördüm. 16. Rush kilitli kapılar da geliyor ama. Geliyor aynen. Şu ana kadar bak Seek'e kadar gelebilirsem kendimi alkışlayacağım. Şimdi bir kere Seek'e geçersem hele var ya. Sen Seek'e geçiyormuşum. Bura değil yanlış kapı. Kaçıncı kapı lan? 18. kapıya yanlış kapı. Seek'e gelebilirim ama Seek'e biraz zor gelir. Seek 30'da. Ben 20'deyim daha. Şimdi canavar çıkmazsa yapabileceğim buraya. Kitli herhalde aynen. Bir tek bu oda var. Bu odada olabilir. Bu odada. Kaçıncı kapı lan bu? Lan ne oluyor oğlum? Ya arkadaşlar Seek'i ben yapamayacağım kesin ama. Zor yani Seek. Bana göre zor. Adamlara göre kolaydır. 24'e geldim. Arkadaşlar bizim için 60. 70. Ne? Bura değil bir kere. Oy 26. İyi geldim lan. Tam buralarda yağmur var.
Allah 31. Ananı sikeyim. Ananı. Şimdi sıçtım ya. Lan he. Abi oğlum nerede lan? Kanka Seek nerede? O Seek yok lan. Bura kilitli mi? Seek sandım lan burayı. Bu ne amına koyayım? Burada bir şey mi var? Burada bir şey var kesinlikle. Burada bir şey var. Kanka bak şuradan görebiliyorum. Dolaba girdim oğlum. Oğlum. Lan nerede bir şey var? Amına koyayım kapı yok ki. Ben nereye geldim? Ne olduğuna bile bakamıyorum ki. Bulmuş. 33. kesin Seek'e geleceğim bu kapıdan sonra. 33. kapı çünkü Seek herhalde. Bakacağım. Oğlum 30. kapı falan da hani. Burada yok. <coughs> Bir dakika. Anahtarı biraz zor bulacağız. Buldum burada. Arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Şimdi kaçıncı? 33. kapı. Şimdi Seek bekle beni bakayım. Kapı nerede oğlum? Buradan geldik. Bura değil. Abi hala Seek yok ya. Seek bundan sonra geliyor. Ah ya geldi kral. Sonunda geldi kral be. Kral geldi.
Allahu Ekber. Bakalım yapabilecek mi? Amına koyayım yuh. Abi bu ne ya? Hocam. Abi eğilemiyorum ki ya. Sik yapamıyorum ben ya. Eğilemedim ki. Nah var, eğilemiyorum. Allah Allah. Eğilemiyorum ki orada. Eğilme anı falan yok. Giremiyorum ki oraya. Allah Allah. Geldim ama geçemedim. 232 lira ne? Oo, 232 liramız oldu. Şimdi arkadaşlar. Ben bir kere 8 geçmiştim. Bu ne oğlum? Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim şimdi 232 liram var. Ben bunları biriktireceğim, biriktireceğim. Sonra hepsini alacağım aga. Ya, o mağaza var. Oh my god. Lan 250 bedava veriyorlar. 4 5 sağlık mı? 5 ne? Oğlum adamların hepsi ölmüş. Adamların hepsi öldü. Ben kendim geldim oraya kadar. O adam öldü. Ben kendim Seek'e kadar geldim. Ben Seek'te öldüm. Bu sefer Seek'i geçebilecek miyiz? Ona bakacağız. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirimi kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirimi açmayı unutmayın. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Olun yani abone bana. Lütfen yani ben de abone istiyorum. Bana abone olmuyorlar. Bana videoları da görmüyorlar amına koyayım. Nasıl abone olacaklar ki? Neyse oğlum hadi lan. Videoları görmüyorlar lan. Nasıl abone olacaklar? Kafa. Altıncı kapıdan beşinci kapıya yapış.
Arkadaşlar anahtar yok. Bulamadım anahtarı, bay bay.